E, Avrupa'nın en mükemmel üniversitesine sahibiz. E, bu ödülü de az önce e, hocamız anlattı nasıl olduğunu. Sayın Valim'den de bu konuyla ilgili birkaç kelime almak istiyoruz.
Efendim tabii üniversitemizde göğsümüz kabarıyor, iftihar ediyoruz. Ee, Sakarya Üniversitesi ülkemiz üniversiteleri arasında çok seçkin bir yere sahip. Ee, bunu bugün e, bir kere daha e, uluslararası bir e, kuruluşun verdiği ödülle teyit edilmiş oldu, tescil edilmiş oldu, kanıtlanmış oldu. E, İnşallah e, değerli rektörümüzün ve öğretim üyelerimizin, öğrencilerimizin ve ailelerin el birliğiyle e, birbiriyle mükemmel koordinasyonu sonucunda elde edilen bu başarının e, artarak devam edeceğine inanıyoruz. Ülke olarak böyle önemli başarılara ihtiyacımız büyük. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimizin e, daha iyi şartlarda, uluslararası standartlarda eğitilmesi, yetiştirilmesi her açıdan önemli. Bugün Sakarya Üniversitesi'nde bunun sağlandığını görüyoruz. Büyük bundan dolayı mutluluk duyuyoruz, sevinç duyuyoruz. Tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. İlimize, ülkemize, üniversitelerimize hayırlı olsun. İnşallah Sakarya Üniversitesi'nin adını böyle değişik vesilelerle, başarılarla beraber işitmek hepimizin en büyük arzusu. İnşallah basınımızın katkısıyla bunu gerçekleştireceğiz. Teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz Sayın Valim. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Hocam sizden de hemen e, bugünkü törenle ilgili bir şeyler alalım.
Aslında güzel bir tören oldu. Bu ödülün e, bu şekilde bir törenle kutlanması da aslında ödülün gerekliliğini de gösteriyor. Çünkü bu işlerde şey çok önemlidir. Hani tüm paydaşların aynı e, heyecanla, işte aynı motivasyonla, aynı pozitif enerjiyle bu işe yaklaşması. Bugün de böyle oldu. İşte Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız, basınımız, sivil toplum kuruluşu, SATSO e, üyelerimiz, milletvekillerimiz tabii yeni seçildiği için gelemedi ama onların da katkılarını da onlara da başarılar dileriz.
Çok güzel bir ortamdı zaten. Evet. Şu an onların işleri çok fazla.
Aslında bu topyekün bir iş. Biz hocalarımızla, bütün ekiple bunu başardığımızı gösteriyoruz. Aslında bu kurumun bu atmosferle başaramayacağı hiçbir iş yoktur. Onu da söylüyorum.
Çok dinamik bir kurum oldu Sayın Valim.
Dolayısıyla bunun biz hep bunu ileriye taşımaya, bunu bir bu enerjiyi bir işe dönüştürmeye, bu motivasyonu olumlu değerlendirmeye çabalıyoruz. Sizlere de katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Başarılı devam ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Sağ olun.